Bir araya geldik. Burada bu organizasyonda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kıymetli sendika başkanımız ve değerli dernek başkanımız ifade ettiler. 10 Ocak Gazeteciler Günü'nün anlamı çok büyük. 1960'lı yıllarda gazeteciler çok büyük bir mücadele ortaya koydular ve bu uzun mücadelenin sonucunda 212 sayılı yasa kabul edildi. Ancak medya patronları bu yasanın kabul edilmemesi için çok çeşitli girişimlerde bulundular. Hatta gazetelerin basılmaması için boykot eylemleri gerçekleştirildi. Ancak gazeteciler yılmadılar, mücadelelerini sürdürdüler ve yasa kabul edildi. 10 Ocak Gazeteciler Günü olarak da belirlendi. Basın emekçileri o dönemde bir adım bile geri atmadan yasayı yürürlüğe soktular. Buradan o dönemde o mücadeleye destek veren büyük bir gazeteciyi saygıyla anmak istiyorum. Abdi İpekçi o dönemde gazetecilerin yanında yer aldı ve bu yasanın çıkması için büyük bir mücadeleyi ortaya koydu. Gazeteci Abdi İpekçi'yi saygıyla anıyorum. Tabii 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü çok anlamlı. Ancak Ocak ayının gazeteciler ve gazetecilik açısından ne yazık ki kapkara bir ay olduğunu da biliyoruz. 24 Ocak 1993'te Uğur Mumcu hain bir saldırı sonucu katledildi. 19 Ocak 2007'de onun ayağının altındaki emekçi bir gazeteci, ayakkabısının altındaki delik halen hafızalarımızda. 19 Ocak 2007'de Hrant Dink katledildi ve 8 Ocak 1996 yılında Metin Göktepe işkenceyle katledildi. Anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Onlar bu toplumun emekçi ailelerinin çocuklarıydı. Onlar bu ülkenin, bu halkın haber alma hakkını savunmak için canlarından oldular. Tekrar anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Ne yazık ki bugün aslında 90'lı yıllarda çok büyük acılar yaşadık. Çok uzun yıllardır, hatta tarihin neredeyse her döneminde gazeteciler baskıya ve sansüre maruz kalıyorlar. Ne yazık ki 2024 Türkiye'sinde bugün durum 90'lı yıllardan da 60'lı yıllardan da farklı değil. Bugün halen medyanın %95'i siyasi iktidarın kontrolünde. Yani bugün Türkiye'deki siyasi iktidar medyanın %95'ini bir biçimiyle baskı altına alarak, sansürleyerek, kontrol altına alarak Basın üzerinde bir tahakküm kurarak medya kuruluşları üzerinden toplumu kutuplaştırıyor, toplumu ayrıştırmaya devam ediyor ve bunu şu amaçla yapıyor. Medya üzerinden bir biçimiyle toplumu kutuplaştırarak toplumun gerçek sorunlarından, toplumun gerçek problemlerinden ne yazık ki gündemi uzak tutma çabası içerisine giriyor. Bugün Türkiye çok ağır koşullar yaşıyor. Bugün Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik kriz var. Bugün Türkiye'de çok ciddi bir geçim sıkıntısı var. Bugün Türkiye'nin deprem başta olmak üzere çok önemli problemleri, çok önemli sorunları var. Ancak ne yazık ki medya kanallarının %95'inde Türkiye'nin ekonomik sorunlarını izleyemiyoruz, okuyamıyoruz. Türkiye'nin kentsel dönüşüm sorunlarını izleyemiyoruz, okuyamıyoruz. Bugün ne yazık ki sadece dış politika ve güvenlik konusunda bir hamaset siyasetiyle medya toplumu yönlendirme çabası içerisine gidiyor ve aynı zamanda bunu sadece ana akım medya yoluyla gerçekleştirmiyorlar. Aynı zamanda bunu sosyal medya yoluyla da gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Önümüzde bir kritik dönem var. 3 ay sonra bir yerel seçime gidiyoruz. Biz istiyoruz ki yerel seçimin gündemi yerel hizmetler olsun. Biz çıkalım, Büyükşehir Belediye Başkanımızın 4,5 yıllık hizmetlerini anlatalım. Büyükşehir Belediye Başkanımızın 4,5 yıllık başarılı belediyecilik uygulamalarını anlatalım. Biz bunları gerçekleştireceğiz. İstanbul'un 4,5 yılda nasıl eşitlikçi bir yönetimle yönetildiğini, nasıl bir adaletli yönetimle yönetildiğini toplumun tüm kesimlerine anlatacağız. Ama şunu biliyoruz ki siyasi rakiplerimiz kontrol ettikleri %95'lik medya kanallarıyla, sosyal medyalarla, montaj videolarla, sahte broşürlerle yine toplumu ayrıştırmaya devam edecekler. Yine toplumu kutuplaştırmaya devam edecekler. Topluma neyi sunacaklarından çok gündemi hep dış politika üzerinden, iç güvenlik meseleleri üzerinde tutmaya çalışacaklar. Şunu ifade etmek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölücü örgütlerle yan yana anarak toplumda bir kutuplaşma yaratanlar şunu iyi bilsinler. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurucu partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi milli mücadelenin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede iki ülke kurmuş partidir.
Bunların bir tanesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan hepimizin göz bebeği Türkiye Cumhuriyeti'dir. İkincisi de biz milliyetçiliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın dağlarına, Batı Anadolu'nun haşhaş tarlalarına yazdık diyen Bülent Ecevit'in özgürleştirdiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü içerisinde bayrağımızın tartışılmadığı, inançlarımızın tartışılmadığı, değerlerimizin tartışılmadığı bir Türkiye'de 86 milyon yurttaşın barış ve kardeşlik içerisinde yaşamasının teminatıdır. Türkiye'de yaşayan 86 milyon yurttaşımızın kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun 86 milyon yurttaşımızın bütününün yaşamının teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Dolayısıyla Türkiye'nin gerçek sorunlarını örtmek için, Türkiye'nin ağır problemlerini örtmek için Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da diğer muhalefet partilerini bölücü odaklarla işbirliği yapmakla suçlamak Türkiye'ye ihanettir, Türkiye'ye haksızlıktır. Bu yönüyle bu yerel seçimde yerel gündemleri konuşmak istediğimizi çok net bir biçimde ifade etmek istiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu 4,5 yılda İstanbul'da çok önemli çalışmalar yapmıştır. Onları, Büyükşehir Belediye Başkanımızın hizmetlerini saatlerce anlatmak mümkün. Altyapı, üst yapı yatırımlarını uzun uzadıya anlatmak mümkün. İstanbul'un 4,5 yıl önce nasıl su taşkınlarına teslim olduğunu hepimiz biliyorduk. Bugün İstanbul'da hiçbir noktada, tek bir noktada bile, çok ağır yağışlarda bile sel taşkınlarının yaşanmadığını görüyoruz. İstanbul'un yeşil alanlarının imara açılmak yerine yaşam vadilerine, kent ormanlarına dönüştürüldüğünü görüyoruz ve İstanbul'da yurtlarla, burslarla öğrenci dostu bir belediyecilik yapıldığını biliyoruz ve İstanbul'da çocuk kreşleriyle, anne kartlarla çocuk dostu, anne dostu bir şehir planlandığını biliyoruz. Bizim odak noktamızdaki konular bunlardır ve 2024 sonrası İstanbul'da daha adil, daha yeşil, daha yaratıcı bir İstanbul'u nasıl planlayacağımızı İstanbul halkına anlatacağız. Ama bir yönüyle de 2019'dan bu yana Büyükşehir Belediye Başkanımızın Bazı projelerinin engellendiğini Türkiye kamuoyu biliyor. Bazen meclis çoğunluğunu kullanarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın hizmetlerini engellediler. Bazen bakanlık yetkilerini kullanarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın hizmetlerini engellediler. Bazen de Cumhurbaşkanlığı yetkilerini kullanarak belediye başkanımızın hizmetlerini engellediler. Sadece onlarca örnek sayabilirim ama sadece bir tanesini söyleyeyim. Sefaköy Beylikdüzü metro hattı projesi hazır, finansmanı hazır. Sadece Cumhurbaşkanlığı imzası bir yılı aşkın zamandır bekleniyor. Ama o imza bir yılı aşkın zamandır Ankara'da atılmadığı için her gün insanlar Küçükçekmece rampasında, Sefaköy rampasında, Avcılar rampasında dakikalarca, saatlerce trafikte bekliyorlar. Bunun onlarca örneği var. Yarın çıkacaklar, bizim hizmetlerimizi eleştirmeye çalışacaklar. Ancak bunun gibi engellenen, onlarca ulaşımda engellenen örnekler var. İmar konusunda bir takım engellemeler var ve ulaşım konusunda hepinizin bildiği gibi çok önemli alanlarda engellemeler var. Bu engellemeleri de ortadan kaldırmak için 2024'te büyük bir başarıyı hep birlikte yol arkadaşlarımızla birlikte elde edeceğiz. Tabi burada bir yerel basın temsilcileriyle bir aradayız. Yerel basınımızın önemini kıymetli sendika başkanımız ve dernek başkanımız ifade ettiler. Yerel basın milli mücadelenin sesi olmuştur. Cumhuriyet öncesinde baskı ve sansüre maruz kalan yerel basın temsilcileri bir adım bile geri atmadan Cumhuriyete giden yolda çok büyük bir rol oynadılar. Bu anlamıyla yerel basın ülke tarihi açısından çok önemli. Ancak bugün de demokrasinin tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için yerel basın çok önemli. Basın demokrasilerde yasama, yürütme ve yargının yanında dördüncü kuvvet olarak nitelendirilir. Tabii ki ulusal basının özgür olması lazım. Ancak yerel basının da özgür olması lazım, güçlü olması lazım. Yerel basın ne kadar güçlü olursa, ne kadar özgür olursa Türkiye demokrasisine o kadar büyük bir katkı sağlar. Çünkü ulusal kanallarda izlediğimiz, ulusal yayın kuruluşlarından okuduğumuz birçok haberin kaynağının aslında yerel basın olduğunu biliyoruz. Örneğin bir mahalledeki kadın cinayetini, örneğin bir ilçe belediyesinin usulsüzlükle ilgili Yolsuzlukla ilgili bazı uygulamalarını yerel basın temsilcilerinin gündeme getirdiğini biliyoruz. Yerel basın sokakta, mahallede toplumun, yerel basın sokakta, mahallede toplumun birinci öncelikli sesi ve kulağı. Bu yönüyle yerel basınımızın güçlendirilmesi çok çok önemli. Neler yapılabilir yerel basının güçlendirilmesiyle ilgili kıymetli dernek başkanımız maddeler halinde ifade ettiler. Ancak arzu ederseniz bununla sınırlı kalmayalım. Şöyle bir şey yapalım, eğer yerel basın temsilcileri için uygun olursa. Bizim iletişimden sorumlu başkan yardımcılığımız var. İletişimden sorumlu başkan yardımcılığımız yerel basının belirleyeceği sayıda arkadaşımızla bir çalıştay düzenlesin. Yerel basınımızın tüm sorunlarını böyle bir dağınık yemek organizasyonunda değil, bir toplantı ortamında tane tane birer birer konuşalım. O sorunları Ankara'ya, genel başkanımıza gönderelim, milletvekillerimize gönderelim. Milletvekillerimiz o sorunları meclis kürsüsünde dile getirsinler ve çözümleri için hep birlikte bir mücadeleyi gerçekleştirelim. Tabii biliyoruz ki yerel basının baskılar nedeniyle ciddi mali krizler yaşadığını takip ediyoruz. 6 yıl ilçe başkanlığı yaptım il başkanlığımdan önce İstanbul'un bir ilçesinde, orada yerel basın temsilcileriyle sıkı bir ilişki içerisindeydim. Yaşadıkları zorlukları kendilerinden dinledim ve biliyorum. Ekonomik kriz nedeniyle ilan ve reklam gelirlerinin azaldığını yerel basın temsilcilerinin biliyorum. Yerel basın temsilcilerinin yine ekonomik sebeplerle nitelikli muhabirlerle çalışamadığını biliyorum ve gazetecilerin üçte birinin, 3 gazeteciden bir tanesinin işsizlik nedeniyle ciddi sorunlar yaşadığını biliyorum. Çalışan gazetecilerin çok düşük ücretlerle çalışmak zorunda kaldığını biliyorum. Yapılan haberler nedeniyle bazen yerel yöneticiler tarafından, bazen bürokratlar tarafından baskı altına alındıklarını, hatta saldırıya uğradıklarını, hatta şiddete uğradıklarını, şiddete maruz kaldıklarını biliyorum. Ancak İstanbul İl Başkanlığı'nda hem sendika başkanımızla, hem dernek başkanlarımızla, hem yerel basının sizlerin karar vereceği sayıda temsilcisiyle bir çalıştay yaparak bu sorunların, bu problemlerin detaylı bir rapora dönüştürmesini sağlayıp bunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirme konusunda sizlerle meclis arasında bir köprü vazifesi görmeyi isteriz ve arzu ederiz. Değerli yerel basın emekçileri, bu duygu ve düşüncelerle Tekrar burada sizlerle bir arada olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun demek isterdim. Ancak bu koşullarda, bu ağır şartlarda kutlu olsun demek yerine hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.